Efendim izninizle. Bundan 92 yıl önce bir yaşlı Türk dedesi gençleri toplamış etrafına. Gençler demiş, bugün Çanakkale'de cephe açıldı. Parayı kaybederiz, malı kaybederiz, yerine koyarız. Canı kaybederiz, doğumlarla can da yerine gelir. Ancak bu millet istiklalini kaybederse bir daha geriye almak mümkün olmaz. Haydi cepheye diye cepheye göndermiş gençleri. 92 yıl sonra kahraman ecdadın torunları ve çocukları Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adım adım yürüdüğü yolları çarşamba günü yürümek üzere atanın izinde 57. Alay yürüyüşüne gidiyorlar. İşte bu coşkuyla inşallah yola çıkıyoruz. Sizlerin selamınızı, muhabbetlerinizi orada şühedaya götüreceğiz efendim. Allah'a ısmarladık.
Yolunuz açık olsun.
Kazasız belasız.
Tamam hocam.
Söylüyorum bakın.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Amele ya.
Abi harikasın, on numarası.
Sen şimdi nereye çekiyorsun?
Sizi çekmiyor bence.
Belli, o benim çekmedi belli. Nereye çekiyor?
Benim cevap.
Denize giriliyordur galiba.
Güneşin önüne koydum.
Arkadaşlar, bence dağılmayalım ben. Bak buradan güneş de gözükmüyor. Ya şu dağılmayın
Bunları çıkartınca bana da veriyorsun.
Abi bu kalenin buradayız. Abi de nerede? Abi büyüklükten almadım.
Ya öldün mü açlıktan, yürü. Kanalizasyon oğlum, manyak.
Az önce daha soğuk. Harika oldu. Çekiyor. Çek.
Tam öyle de çekilen değil. Çek.
Ya Yücel Allah aşkına çıkartma daha fazla. Abi nasıl hadi ya. Hepsi bir yerde birleştik ya. Vallahi ya abi.
Bir yerlerdeyiz, fotoğraflar çekiyoruz.
Fark edersin. Çıkınca fotoğrafları ben fark ederim. Fark edilmez mi? Oğlum acele ettim, ben acele ettim.
Çinlere basmayın diyor. Benim oraya uzaktan 2 metre. Nasıl bakacağım ben?
Ha?
Sevgili yapacağım. Mehmet bana da kahvaltı. Zeytin, zeytin. Sabah da getirin.
Ali bu. Nerede Hasan? Hasan.
Çıkamayacağım çünkü.
Ömer gönder gönder, limonata gönder. Çatal nerede? İçinde mi?
Ali! Ömer tepsi bitti.
İki yandan.
Uğur, makine ayağını alıyor.
Buralar ya.
Emrah neydi onun adı? Ama o
Yani Koca Seyit ve arkadaşlarının görev yaptığı, o vazifelerini yaptığı Rumeli Mecidiye tabyası. Rumeli Mecidiye ise Abdülmecid diye gemileri. Artık İngiltere'ye almaya gittiğimizde Winston Churchill diyecektir ki bu Türklere kesinlikle bu gemileri vermeyelim ve el koyalım. Gemilere el konur, artık bizim paramız dahi gider. Paramız dahi geri alamayız, gemiler de gider artık. Artık Osmanlı çok zor durumdadır. Savaşa girecektir ama ellerinde gemi yoktur. Tabii Akdeniz açıklarında Almanların iki... Tabii günler sonra Enver Paşa açıklayacaktır. Bu gemilerin ismi değiştirilir. Alman bayrakları indirilir, Osmanlı bayrağı çekilir. Ve isimleri ise Yavuz ve Midilli olur. Artık bu duruma İngilizler çok sinirlenmiştir. Ve Yavuz ve Midilli Amiral Stone komutasındaki bu iki gemi Karadeniz açıklarına gider.
Mezar mı? Mezara benziyor. Sen çekin, boş çekin.
Ya biz babamlarla geldiğimiz zaman bir rehberimiz vardı ama nasıl adam bir anlatıyor ki. İşte. Ağlamıştım. Tamam tamam hadi Bahadır. Bahadır.
Gel gelsene gel.
Oğlum hep kapkara ki.
Gel gel. Resim
Fare geç. Gölgeye geçti değil mi?
Hazır ya.
Ben de geçeyim.
Serkan. Erdal bir gelsene resim çek.
Tabi cepheden sürekli yaralılar getiriliyor. Yaralılar akşam olduğunda mekkare kollarıyla beraber at araba hastaneleri var. Hastaneler ise o Kızılay çadırları gibi sargı yerleri, yani sahra hastaneleri. Artık tümendeki doktorlar cepheden gelen sürekli yaralıları tedavi ediyor. Bir askeri doktor Salih Dörtbudak anlatıyor. Artık diyor Temmuz-Ağustos aylarında yaralılar şiddetle ağırlaşmaya başlamıştı. Yine önüme bir yaralı yatırdılar. Önümüze o yaralıya baktık ki diyor, yüzü gözü sıhhiye neferleri hemen koşuyor. Ameliyat masasındaki o yaralı yiğidimizi alıyorlar. Artık sedyeye koyuyorlar. Götürecekleri sırada o doktorun sesini duymuştur. O yaralı asker sesi duymuştur. Sıhhiye neferlerine sorduğunda nereye götürdünüz oğlumu? Nereye götürdünüz? Bakın torpile. Sadece gölge bir yer o doktorun torpili. Efendim, yine bir doktorumuz daha anlatıyor. O yaralılar diyor, o yaralıları tedavi etmek çok zor oluyordu. Hele diyor bacağını keseceğimiz askerler, kolunu keseceğimiz askerler de çok ızdırap veriyordu. Bir ara diyor askerimizi bacağını askerde artık kan ter boşanıyor. Ama asker sesini bile çıkartmıyor. Artık birkaç saat sonra ameliyat bittiğinde
Geçmeyin kızlar.
Bir dakika çocuklar. Kaç para?
Hasan Hüseyin daha iyi. Biraz daha teferruatlı.
Tören alanında yerimizi alalım. Gelen gruplar şu bayrakların hizasında ve de bu Ses yerini biraz kısabilir miyiz? Ses yerini biraz kısabilir miyiz? Şimdi arkadaşlar, yüzünüz bu tarafa dönük. Sandalyeleri boşaltıyoruz. Yüzünüz bu tarafa dönük. Sırtımız sahneye dönük. Şimdi şapkalarımız da dağıtılacak. Protokol bu şekilde karşılanacak. Yüzünüz bu tarafa.